Sadece şu anda Summer Gaming'den zar zor olsa da bir HeroBrine Chamber videosu çekiyoruz.
Neler çektik lan bu videoyu çekmek için.
Hakikaten ya, oyunun sesleri nasıl?
Dur.
Diğer videolarda iğrenç.
Lan F5 yap. Birbirimizi alalım.
Evet, F5 F5.
Bende fotoğraf var geçen videoda.
Aa, ben de F1'e basayım ve F2'den bir fotoğraf çekeyim.
Başlıyor başlıyor.
Ah ah ah. Geçen sefer oldu.
Has has. Aa, tamam ben ölmedim.
Ah, girdim. F5'teyken geçen seferdeki gibi oldu. Koş sarı.
Aynen geçen bölümde de.
Aynen aynısı oldu da kurtardım.
Abi kimse gitmedi. Oo Emirhan yanındasın.
Oo, PvP yan yanındayız. Arkandayım.
Karı karı. Yeah.
Biliyorum karı. 2 tane karım, 3 tane karım ne var?
Has has. Gel lan.
Karıyı kesiyorum. Kestim. Oo, diğer karı bana dayıyor.
Ha, Emirhan arkanda adam geliyor. Dikkat dikkat dikkat. Oo öldürdüm adamı.
Ah, ah, fare çıktı girdi, dur bir buçuk kalp.
Emirhan vs. Aha değişmiş lan bu. Etrafında merdiven yoktu.
Evet. Ne zamandır var?
Yok lan.
Ne zamandır orada mı?
O geçen oynadığımızda yoktu.
Ha, ben gördüm bunu.
Yok lan geçen oynadığımızda oyun çıkmamıştı.
Yani aynı çıkmıştı.
Çıkmamıştı. Bakarız videoya.
Hadi bebe, hadi bebe, hadi bebe, hadi bebe.
Acaba şarkı geliyor mu lan size?
Biliyorum da sakızla video çekiyoruz. Aa, düşüyordum.
Bir şey olmaz o kadar da.
Arkamda adam var. Ben onu almaya çalışıyorum.
Biliyorum oyunda. Aa sivilcemi kopardım. Aa acıyor. Ananı. Ah.
Aa, ne oldu? Black.
Abi mouse takıldı.
Gel gel Black abi.
Mouse takıldı. Ha yetiştim.
Abi oh, son anda. Benim de mouse bir ara çıktı girdi hemen yanında. Adam gidiyordu pembeye.
Oo. Aa.
Pembeyle mor çok karıştırılıyor. TNT'den kaç. Bu tarafa.
Oğlum Meganta Meganta. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Emirhan ikimiz arkadaş özür dilerim.
Aynen.
Küfür et.
Abi dispenser.
Biliyorum yapmasını.
Nasıldı lan buraya? Buraya buraya. Ah.
Yaptım. Böyle ocak gibi yap. Üst her tarafı kapla Emirhan. Lan öbür türlü yukarıda olacak o taş.
Abi.
Aa. Siyah renk. Birinciyim lan.
Ben sonra ikinciyim. Lan siz de düşseydiniz.
Abi sivilcemi kopardım ya çok acıyor.
Şuradan.
Son anda, son anda.
Oh be, aynen abi.
Bir tane hack var haberin olsun.
Lava. Kim?
Çocuk ölmesi gerekiyordu, havada durdu böyle.
Acaba burada fly ne olur lan?
Ne bileyim. Vurdum ben.
Ben kaçırdım üstten.
Çok acıyor. Ah. Salak çocuk atsana lan, zaman geçiyor. Ama.
Ben kaçırdım üstten lan. Olsun aa.
Sumo!
Sana vurmuş olabilirim. Rastgele vuruyorum. Kalk şurada bana.
Abi hack hack şu çocuk hack.
Ana sekmiyor değil mi?
Hack lan hacker hacker kilo açmış. Orospu. Çek Emirhan çek, atacağız bunu. At çek. Lan çek.
F2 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 F2.
Lan mal ne çekiyorsun? Video çekiyoruz zaten gerizekalı.
Aynen ha. <laughs> Mal gibi çektim lan.
Abi çocuğa vuruyorum, anti clawback açık ya.
Ayreç oğlum, Ayreç banlanacak o. Orospu. Ayreç dedim ama videoyu sen çekiyorsun. Emirhan aynı takımdayız. Emirhan ya. Öldüm. <laughs>
Yine jungle.
Jungle jungle.
Kestim. Bu tarafta. Kimse bilmiyor lan sanki.
Abi çıktı çocuk ya.
Kanka ova zıpla zıpla zıpla.
Çıktı.
Ha çıkar anca oğlum ya. Köpeklik yapıyor, affedersin de. Doğru değil mi?
Arkadaşlar öbür videolarda bayağı küfür etmişiz. Artık etmeyeceğiz.
Aynen hatamızı anladık.
Yani bir iki kere belki yani. Şu böyle koyayım görmüyorsun ha.
Arkadaşlar bu da şey ya. Artık Minecraft ağırlıklı çekiyoruz ha.
İkimiz kaldık ya.
Öldüm ben.
Aa, abi biri vurdu bana.
Sana abi adam gitti ya.
Aa, abi o sumo mu ne ara oğlum? Abi hacker çocuk yine.
Aa bak yine aynı.
Abi mouse takıldı.
Koruyorum abi, köyün şeye git.
Ha geldi.
Uf düşüyorum az kalsın. Kan köşeden içe gir. Aa çıktı yine galiba.
Uçu pula açıyordur yine. Böyle ama hacker'a ben sayarım. Kusura bakmayın. Yani adam hacker. Bizim burada yemeğimizi çalıyor.
Aynen abi biz burada yani ah be öldüm.
Kapamış hack ya. Kapamamış lan.
Aa üçüncüyüm ama öldüm.
Ayreç diyoruz lan, ayreç. Stupid one has. Yazı düştüm.
Düştüm.
Yazıyordum lan.
Ben ayreç yaptım.
Stupid one.
Abi göremiyorum.
Neden? Şey mi?
Acaba sesimiz başlıyor mudur? Bu oyunda.
Çanklar. Lan kıssana sesini video.
Abi kıstım %17'de.
Lan abi akıllı kız kız. Daha fazla.
Valla olduğum yerde kısıyorum.
%7'yi al. %7'yi al.
%7, %6. Öldüm ya. Of abi ya geriledim.
Zar ben ölmedim. Birinciyim lan. Geçen videoda birinci olmuştum.
Ben de dördüncüyüm. 10 puanla.
Ha, ölüyordum. Hemen çankların kaçtı. Benim normal 8.
Abi yok gözüküyor da ben böyle göremiyorum ya. Yakınlaşmak zorunda kaldım.
Kör müsün lan? Aa gözümü takmadım ben.
Düş. Evet.
Hemen bu.
Pik. Yetişemeyeceğiz ya. Aa yetiştim. Uf be. Yetiştim.
Emirhan tek çocuk bizi alacak ha. Emirhan reke niye dalıyorsun?
Abi öldürecektim o uçu ya.
Aa öldürsün çocuk.
Tövbe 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 sana.
Aa, alacağım alacağım baby.
Al al al.
Ananı size attı hemen. Bir kere vurabildi salak. Düş beyaz.
Bir üç vur. Kanka dur ben kesmedim.
Aa.
Kestim.
Zıpla zıpla. <laughs> <laughs> Hepimiz salak gibi zıplıyoruz.
<laughs> Abi şey kesemedi. Ah kesti be.
Hey, hepsi kesti ya.
Vay geldim. Düş. Tek çocuk düşmedi. Aa kız düştü, yazık oldu.
Ha biri düşecek.
Fıstık düştü ya.
Oğlum ben şu iki oyunu vermeyeceğim.
Fıstık.
Bitti. Bitti, eğlen bitti. Bu son oyun. Emirhan önüme geliyorsun bak. Hep çocuğu. Abi hep çocuk düşmedi ya. Ben düştüm.
Oba ah be ben de düştüm. Onun önünü kestim düştüm.
Son oyun. Son oyun.
Ne yapıyoruz lan?
Aa, abi dur, biliyordum bunu. En alta taşları değil, öbür ortaya üstüne redstone, öbür yanlara kuru meşale.
Evet. Aynen ha, doğru.
Son oyun bir kazandım Emirhan.
Ben üçüncü oldum işte. Bir el daha atalım mı üstüne?
Atıyorum.
İki el oynayalım böyle.
Aa bitmedi lan. Nice. Oğlum geçen video 22'de ben kazandım. Ay şey yapıyorsun biliyorsun.
Aynen anladım. Yanlara diamond üstte yap. Hadi be sen birinci ben ikinci olsam da bize yeterdi.
Öbür el öyle olmuştu.
Yok lan ben sonra sonuncuya düştüm.
Vay ezikler.
Evet.
Videoyu bitiremiyorum.
Aa yan yanayız.
Evet. Heh. Termi 76 banlı.
Şey abi report.
Abi videoyu report et lan. Sen de etsene report. Ha edemiyorsun kanka, oyundan çıkman gerekiyor.
Yo ben oyundayken ettim.
Ben edemiyorum.
Termi 76 kanka aklımda tut. Evet arkadaşlar güzel bir oyun daha beraberdik. Umarım keyif almışsınızdır.
Videoyu bitirme, dur dur. Dur dur. Dur dur Emirhan.
Arkadaşlar. Bay bay.
Lan Emirhan.
Arkadaşlar abone olmayı ve paylaşmayı sosyal medya hesaplarınızda ve bol bol like atmayı unutmayın.
Bir de
Görüşürüz.